Çok salakça bir soru var. Kıbrıs'ın ürettiği bir şey var mı? Her şeyi dışarıdan mı alıyorlar?
Sorulara salakça deme Ahmet.
Ama bu çok salakça.
Olur mu abi? Adam
Emre neredesin? Anası durdağın orospu çocuğu.
Ya az yaklaş kameraya. Yaklaş. Yaklaş kameraya, yaklaş bakayım. Puh, senin ananı avradını koydumun teröristi seni. Ya az
Daha kaliteli bir dindar, daha kaliteli bir Kürt, daha kaliteli neysen olduğun anlamına gelmiyor. Daha kaliteli bir şerefsiz olduğun anlamına geliyor. Orospuluk kusurdur. Ama bazıları da kusursuz orospu çocuğudur. Anladın mı?
Yavaş.
Kaldırmak.
Ya siktirsin amına koyayım. Nasıl içerse içer. Ben sek içiyorum amına koyayım.
Bakın, rakı içilirken küfür edilmez. Rakı içilirken adaba aykırıdır.
Ve Adem Büyük kararını verdi, seçimini yaptı. Ardından kendi kendini oyuna.
Hünkar beğendi. Hünkar like.
Tartulet yapacağım. İzle.
Ne dedi?
Duymuyor. Ne dedi? Ben seni öldürdüm dedim. Bilmiyor.
Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin pencereme. Soğuk bir kış günüydü gözlerim.
Paisley Baldwin.
Autobots, roll out.
Ses yükseldi. Ya Rabbi sana inanmayanın anasını avradını sikeyim. Amin. Al abi devam et.
Eski sobalar, sobyalar, razalar, divarlar, hurdalar, demirler, hurdacı, hurdacı, hurdacı. Eski buzdolapları, çamaşır makineleri, hurdalar, demirler, hurdacı.
Kızlar neden kendini üzen erkeklerle çıkıyor ki?
Neden erkekler kendini üzecek kızları istiyor ki?
I rock like pebble, jump from the sheet, you hear this beat, up, coming like heavy metal. If you got a business, bro.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. Ha.
Uyanık.
Kimse görmeden.
Kimse
Allah muhafaza, aman aman ayla mayla geçiyor. Ha.
Ha.
O tarafa, o tarafa, ha.
O tarafa, o tarafa.
Dökülse bulutlardan bizim gençler Yılmaz Yılmaz. Kan dökülse
Gole bak.
Aşkım babamlar geliyor. Hadi kalk da üstünü değiştir.
Bir dakika.
Hadi 10 dakikayı buradalar.
Ya tamam gelsinler, ne var üstümde, ne var ya benim?
Biraz fazla feminensin.
Lan ne femineni, şey giydim diye pembe. Feminen mi oldum şimdi?
Hadi.
Abi saçma saçma konuşmayın. Baban da sanki beni bilmiyor ya.
Hadi aşkım. Kalk hadi.
İyi peki.
Yalan söyledin gözümün içine baka baka. İnan.
27 yaşındayım. Annemle babam ilk defa bir şovumu izlemeye geldi. Hiçbir işimden haberleri yok. Ana! Dedi biliyor ana! Baba haydet! <laughs> Ellerinizden öpüyorum.
Dedi aç camı aç dedi. Ben de tamam dedim, açtım camı.
Ne diyor? Tamam açmış adamla orada bu kayısı. Niye münakaşaya giriyor adam?
Camı açtım bak, camı açtım, ben zannediyorum ki medeni bir tartışma gerçekleşecek burada.
<laughs> O bisikleti sürüşü görmedin mi? <laughs> O bisikleti süren adam nasıl medeni olabilir?
Camı açtım ve dedi ki amına çarptım orospusu dedi.
Adamın ağzından tükürükler uçuyor.
Ama evet.
Siz diyorsunuz ya biz oynamak istiyoruz. Tamam oynamak istiyorsunuz da.
Düşündüm ama Sergen, yani bazen yürekli kayıplar korkak zaferlerden çok daha önemlidir. Bu da burada çıktı ama çıktı bir şey.
Peki de o şampiyonluk
Драги гости, само за вас, на китарата Васко Жабата. Той ще свири, драги гости, само за вас.
Ne kadar komik abi.
Bana dokun da sana kim olduğumu göstereyim. Merhaba, benim adım Işıl. Boyum 1.45 olması lazım. Gözlerimin rengi kahverengi galiba. En sevdiğim yemek tabii ki de lahmacun. Yanında bol limonlu salata ve ayran severim. Arkadaşlarımı çok seviyorum.
Ananın amına koyayım, benim umurumda değil, bana yemek ver ne olur.
Demirspor konuşacağız. Arda Güler konuşacağız. Bunun dışında Cihat'ın tatili konuştuk.
Konuştuk.
Bir paket preso bitirmiş.
Maşallah. Hem de 24'lük.
Orası burası İzmir neresi? Baba bubble gum. Sana gelsin double time. Bu nasıl hasıl?
Çamaşırları yatağın üzerine koyarsanız eşinizi iş yapmaya teşvik edebilirsiniz.
İçimde bir şey kanıyor, keskin bir vedanın yarası sızlıyor. Yüzümde bir şey soluyor, aynı değil umudun rengi kayboluyor. Kalbimde bir yerde bir Kürşat dinliyor, bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, dualar şifasız, ömrüme mıhlanmış bir cümle.